Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Incognito oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir oyundur. Size de oynamanızı tavsiye ederim. Cidden çok güzel bu oyunun amacı kılık değiştirerek saklanmak, polislerden kaçmak. Tabi polis olursanız bu işte değişir. Polis olursanız arkadaşlar amacınız hükümlüler. Yani benim gibi hırsızları bulmak. Evet. Şu anda hala bulunamadım. Evet arkadaşlar. İnternetim tam iyi değil arkadaşlar. O yüzden hiç kızmayın. Arkadaşlar yani internetim çok kötü. Buna ben de üzülüyorum. Çünkü size daha lan oyundan attı.